Haydi fırlat. Evet arkadaşlar, Beyblade sağda. Bloody oradan çok güçlü saldırılar. Acaba arkadaşlar Draciel'ın staminası yetecek mi diyeceğim de arkadaşlar tabii ki de yetecek. Bloody Longinus bu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar Draciel sanırım arkadaşlar, siz bana yanlardan yazdığınız kadarıyla arkadaşlar adını Draciel arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar o tüm Beyblade'le karşı kapıştırdığımız videoda bu berbat arkadaşlar Beyblade çok berbat arkadaşlar. Yani hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Bunun kombosu normal arkadaşlar, kombosu yani wall, sonra arkadaşlar high defense falan arkadaşlar hiçbir işe yaramadı onun kombosu. Çünkü arkadaşlar aslında bakarsan arkadaşlar oradaki parçalar kötü değil. Bu Beyblade'in arkadaşlar tek kendisi çok kötü arkadaşlar. Çünkü buradaki şekli var ya arkadaşlar. Şekli hem dengesini acayip kötü yapıyor arkadaşlar. Çünkü böyle etrafta böyle çıkmış şeyler var. Hem arkadaşlar her bir Beyblade çarptığında arkadaşlar böyle sıkıştığı için arkadaşlar şuradakiler. Onlar her sıkıştığı için arkadaşlar buradaki parçalama sistemi yürüyor arkadaşlar, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben bu videoda bu Beyblade'i gerçekten iyi yapmaya çalıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu ben nasıl yaptım? Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu Beyblade çok fazla parçalanıyor ve savunması da iyi değil arkadaşlar. O yüzden ben o savunması iyi olmadığı için arkadaşlar onun diğer Beyblade'de hemen parçalanmasını sağlamak istedim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ona ben Unite Dash koydum arkadaşlar ki o parçalanmasın. Ve en azından arkadaşlar diğer Beyblade'i parçalama ihtimali olsun arkadaşlar. Yani Unite Dash onun %100 parçalanmayacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. O yüzden biraz yani değiştirebiliriz belki arkadaşlar komboyu etrafta arkadaşlar. Ve evet, hemen birinci kapışmaya geçelim arkadaşlar. Bana like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk başta Kinetic Storm gibi kötü bir Beyblade'e karşı deneyelim arkadaşlar. 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, merak etmeyin arkadaşlar, yakında yeni 4 tane Beyblade gelecek arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim Draciel parçalarken de arkadaşlar Kinetic Storm bu. Ama arkadaşlar o da çok iyi yapmadı yani arkadaşlar, iki tık olmuş. Arkadaşlar Unite Dash'ta nasıl iki tık olunur arkadaşlar? Evet arkadaşlar, Kinetic Storm bu yenebiliyor yani, o kadar da kötü değil arkadaşlar. Şimdi Deep Chaos parçalayabilecek mi ona bakalım arkadaşlar. Yani Deep Chaos'un parçalama sistemi birazcık daha iyi Kinetic Storm'dan ve savunması bir daha iyi. Yani bakacağız. 3, 2, 1, hadi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. Arkadaşlar şu Draciel çok sinir bozucu arkadaşlar. Onu Hasbro fırlatıcılara takamıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı şuna takmak zorundayım ve evet arkadaşlar bu da yani her atışta atmıyor yani arkadaşlar. Bazen atıyor bazen atmıyor. Çok sinir bozucu. Ve evet arkadaşlar Deep Chaos'a karşı kaybetti maalesef. Aslında arkadaşlar Deep Chaos parçalandı. Yani parçalandı da birazcık daha geç parçalandı. O yüzden sayılıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Tabii ki de sayılmıyor ama bir sayacağız arkadaşlar. Çünkü bu Draciel artık en güçlü Beyblade oldu arkadaşlar. Evet kesinlikle. Şimdi arkadaşlar bir tane left spin'e karşı deneyelim ne dersiniz arkadaşlar? Bloody Longinus. Evet arkadaşlar, Bloody Longinus denemezse zaten arkadaşlar bu Beyblade'in ne kadar kötü olduğunu anlamış olacaksınız. Haydi. Evet arkadaşlar, Beyblade sağda. Bloody Longinus'dan çok güçlü saldırılar. Acaba arkadaşlar Draciel'ın staminası yetecek mi diyeceğim de arkadaşlar tabii ki de yetecek. Bloody Longinus.
<laughs> Arkadaşlar sanırım Draciel durdu arkadaşlar, sonra Bloody Longinus parçalandı. Yani o direkt parçalanmadı arkadaşlar Bloody Longinus. O yüzden arkadaşlar bunu yine arkadaşlar Bloody Longinus kazandı sayacağız da arkadaşlar. Yani şanslı arkadaşlar. Yani bu çok şanslı bir Beyblade arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Bloody Longinus'u. Tabii ki de arkadaşlar Draciel kazandı. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen bir sonraki Beyblade'e geçelim arkadaşlar. Acaba hangi Beyblade olsun arkadaşlar? Tamam, eğer bunu yenebilirse arkadaşlar diğer Beyblade'leri yenebileceğini düşünüyorum arkadaşlar ben. Twin Nemesis arkadaşlar, eğer Twin Nemesis yenebilirse zaten arkadaşlar yani en sevdiğim Beyblade'den birini yenerse eğer sıkıntı var demek arkadaşlar. Beyblade'de çok iyi demek. 3, 2, 1. Haydi fırlat. 3, 2, 1. Haydi fırlat. Güçlü çarpışma Twin Nemesis tarafından. Evet arkadaşlar, tabii ki de böyle oldu arkadaşlar. Etrafa dağıtıldı arkadaşlar. Bunu ben yine deneyeceğim arkadaşlar. Bu sefer Twin Nemesis'i daha önce atacağım. Çünkü dayanıklılığı en iyi Beyblade değil arkadaşlar bu Beyblade. O yüzden yine denesek bence mantıklı olur arkadaşlar. Twin Nemesis'i önce atarak. Hemen bakalım arkadaşlar bu sonuç o zaman ne olacak? 3, 2, 1. Haydi fırlat. 3, 2, 1. Haydi fırlat. Evet arkadaşlar, şu an Draciel %100 <laughs> kaybetti arkadaşlar o zaman. Çünkü Twin Nemesis'in Spiral'ı var arkadaşlar ve Draciel'ın da arkadaşlar aslında Unite'ın staminası bayağı yüksek. Ama arkadaşlar Beyblade'in ta kendisinin staminası yok arkadaşlar. Sıkıntı orada. Evet arkadaşlar, çarpışmalar başladı ve tabii ki de Twin Nemesis kazandı. Evet arkadaşlar, sanırım Twin Nemesis'i yenmek zaten o kadar da kolay değil yani arkadaşlar, çoğu Beyblade zaten yenemiyor. O yüzden arkadaşlar başka bir Beyblade deniyorum arkadaşlar. Bu sefer daha böyle daha kolay bir Beyblade arkadaşlar. Valkyrie. Yani Valkyrie arkadaşlar bildiğiniz yani Twin Nemesis'in bir yani downgraded hali. Yani daha birazcık daha kötü hali. 3, 2, 1, hadi fırlat. 3, 2, 1, hadi. 3, 2, 1, hadi fırlat. Evet arkadaşlar, sağda. Güçlü çarpışmalar ve evet arkadaşlar Draciel Valkyrie tip başarıya kendi arkadaşlar, şansa bakın. Arkadaşlar benim yeni bir Genesis Valtryek'e ihtiyacım var arkadaşlar. Şu Valtryek artık çok kötü. Evet arkadaşlar, parçalarken ve gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bakalım şunun parçalama sistemine. Bir tık bile olmamış arkadaşlar. Sonunda. Sonunda bir şeyler yapmaya başladı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bence Spriggan Requiem değil arkadaşlar. Önce Death Phoenix'e karşı yapalım arkadaşlar. Death Phoenix acaba nasıl yapacak buna karşı? Büyük ihtimalle Death Phoenix kazanacak arkadaşlar. Yani mantıklı konuşalım burada. Death Phoenix sonuçta bu. 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, sağda yine. Bu arada arkadaşlar yani kar yağdı bu aralar. Ama ben çıkamadım arkadaşlar çünkü online eğitim <laughs> olduğu için arkadaşlar maalesef. Bir yıl daha gitti arkadaşlar karsız. Neyse, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra ben büyük ihtimalle arkadaşlar şu Defense High ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakacağız. Yani evet arkadaşlar, Death Phoenix gördüğünüz gibi artık kendi zaten o kadar zor değildi. Ben Death Phoenix'i yine <laughs> denemeyeyim bence arkadaşlar, gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi bence arkadaşlar Nightmare zamanı geldi. Nightmare yenebilirse yani fena olmaz bence arkadaşlar. Ama yani Twin Nemesis yenemediği için zaten Nightmare'la kapıştıramayız bile. 3, 2, 1, haydi fırlat.
3, 2, 1, haydi fırlat. Güç çarpışmalar. Ya arkadaşlar düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani bana Draciel çıktı o paketten. Random Booster'dan arkadaşlar bana Draciel çıktı. Ya arkadaşlar bazıları çok sevilir arkadaşlar Beyblade ama ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani Poseidon falan çıksaydı mükemmel olurdu arkadaşlar ama maalesef böyle oldu arkadaşlar. 1, 2. 2 tık arkadaşlar. Tabii ki de 0 arkadaşlar. Yani bakmasanız da olur. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane Fafnir'den bir tanesini deniyorum arkadaşlar. Geist Fafnir mi Drain Fafnir mi? Bence arkadaşlar Drain Fafnir'e karşı daha iyi bir şansı olabilir arkadaşlar. O yüzden onu deneyelim. 3, 2, 1. Haydi fırlat. Yavaşlatalım arkadaşlar Drain Fafnir. 3, 2, 1. Haydi fırlat. Evet arkadaşlar, Draciel etrafta dönüyor ve arkadaşlar bu arada Drain Fafnir Draciel'a karşı çok iyi spin yapabiliyor arkadaşlar. Çünkü hani şu Draciel'ın arkadaşlar şekli var ya, o şekli yüzünden arkadaşlar Drain Fafnir'e spin seal verip duruyor arkadaşlar. Yani mesela göstereyim arkadaşlar buradan. Yani şu kauçuğa bile değmese arkadaşlar şuradan böyle çarptığı için arkadaşlar tutuyor, hızlandırıyor onu. Ve Draciel da acayip yavaşlanıyor arkadaşlar. Yine deneyelim arkadaşlar. 3, 2, 1 hadi fırlat. Elimizle deneyelim. 3, 2, 1 hadi fırlat. Evet arkadaşlar, bu sefer direkt çukura attı. O yüzden ben arkadaşlar şunu Drain Fafnir'ı alacağım arkadaşlar. Çok hafif bir şekilde atacağım. Çünkü arkadaşlar zaten mükemmel spin seal yapabiliyor arkadaşlar Draciel'dan o. Evet arkadaşlar, bu sayılır mı bilmiyorum arkadaşlar ama zaten eğlencesine yapıyorsunuz diyor arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar son olarak da hangi bir karşı deneyelim arkadaşlar. Bence Volt Spriggan zamanı geldi arkadaşlar, sola doğru dönen. Bu arada arkadaşlar ben buna high defense koydum, o yüzden bakalım arkadaşlar nasıl olacak high defense'li Volt Spriggan, ona da bakmış oluruz. 2 1 haydi fırlat. 3 2 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi de sağda. Draciel'a çok güçlü saldırılar yapıyor arkadaşlar Volt Spriggan. Draciel arkadaşlar bir kez bile parçalanmadı arkadaşlar. Yani anlayın ne kadar iyi olduğunu Unite Dash'ın. Ama arkadaşlar her kapışmada iki tık oldu Draciel. O yüzden ne kadar iyi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Baksanız arkadaşlar bu sefer de iki tık oldu. Yani Volt Spriggan arkadaşlar eğer sağa doğru olsaydı bunun işi bitmiş olurdu. Evet arkadaşlar, Draciel'la daha iyi yapmaya çalıştığımız video arkadaşlar battı arkadaşlar. Yani birazcık daha iyi oldu mu arkadaşlar? Evet. O yüzdeyiz arkadaşlar. Yani her iki de bir parçalanmadığı için arkadaşlar o bence bir gelişme. Ama yeterince bir gelişme mi? Hayır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, her türlü biz bu videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çekiliş yayınımız arkadaşlar daha iyi bir internetim olduğunda çıkacağım arkadaşlar. Çünkü yayın açamıyorum ben şu an. Bu şurada şu an durumda arkadaşlar.
And now it's just like, man, you got to have that time where you just disconnect from the scene, just the race.
Şimdi ben arkadaşlar Defense ile ilgili bir video çekmeye gidiyorum ve bay bay.
And it's a race that I've created in my head, you know? But you have to step away from it.